Kerem'le bu hikaye vesilesiyle tanıştık ama yani ben onu platonik olarak uzaktan biliyordum. Ben var bunlar hastasıyım. Hani böyle bir ayrılıyoruz ya, prensçiler var. Ben çok var bunlarcıyım ve o yüzden hani Kerem'i gerçekten zaten uzaktan ben zaten seviyordum ama Giray'la daha evvel çalışmıştık. O yüzden ben hikaye bana ilk geldiğinde Giray'ın zaten nasıl bir insan, nasıl bir yaratıcı olduğunu, onun bilgisi ve deneyimi ve arkadaşlığı, set dostluğunun da nasıl olduğunu hani bir insan olarak bilerek o özgüvenle ilk gün aradım hatta. Yani böyle bir şey gelmiş bana hani diye. Çünkü o dostluğun çok ince bir çizgisi var bence. Onun işine saygısını ve disiplinini bildiğim için o özeninden dolayı o arkadaşlıkla suistimal etmek asla istemem. Yani işte bir şey yazıyor olduğunu bilsem hani bir çekinirim hani şey yapmaya. Yani o istiyor, o uygun görüyor olsun isterim manen açıkçası. O yüzden hani ilk senaryo geldiği zaman hemen aradım. Ben hani çok heyecanlandım, hani bir aramak istedim, bir sesimi duyurmak istedim sana diye. Var mı bana vereceğin karakterle ilgili bir tiyon diye. O yüzden dediğim gibi hani Kerem'le sete çıktıktan sonra daha güzel pekişti arkadaşımız ama Giray'ın hakeza varlığı benim için orada zaten hani okey çok güvenli ve işine çok özen gösteren, sahiden değer veren, bunu sadece işte bir para kazanalım gibi bir yerden değil, biz ne iz bırakıyoruz diyen iki insan olduğu için sizin de dediğiniz gibi okey hani hadi gidelim, <laughs> hadi gidelim bir an evvel hissiyatıydı. Verdiğim en kolay karar oldu diyebilirim o yüzden.
Ne mutlu.
Ömer Hoca da olması hakeza, yani altını çizmek isterim. Ömer Hoca'nın da olması kesinlikle.